Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Cover Coin hakkında bilgi vereceğim. Videoda geçen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece ön incelemedir. Cover Coin, Cover Protocol, Ethereum tabanlı çalışan yönetim tokenidir. Yani yönetim bölümler arası koordinasyonu yönetmeyi sağlayan, iletişimi sağlayan bir tokendir arkadaşlar. Topluluk tarafından sunulan tekliflere oy kullanılması ile faaliyet gösterir. Buna ek olarak Cover token sahipleri likidasyon sağlayıcı olarak da bonus tokenler kazanabilir. Token kullanıcıları üretim sürecinde aktif rol alırlar. Yani sizler Cover token'i kullandığınız müddetçe Cover token'in geliştirdiği tokenları bu projeler hakkında söz sahibi olacaksınız arkadaşlar. Örneğin bir araba konusunda blockchain sistemi hakkında araştırma yapıldı ve bu araştırma sizlere, kullanıcılara sundular. Bu araştırma devam edilsin mi veya şu aşamada bu aşamanın üstüne başka bir aşama yerleştirilsin mi diye bir oylama sundular ve bu oylamayla sizler oy vererek bu projenin devamlılığını veya bitirilmesini gerektiğini oylayabiliyorsunuz arkadaşlar. Piyasa verimliliği ile ilgili piyasa için talep oluşturulduğunda Cover protokolü piyasa yapıcıların talepleri, ihtiyaçlarının karşılanmasını teşvik eder. Ölçeklendirebilirliği ve havuzlanmış stake yerine bağımsız Cover Egg oluşturulur. Yani birbirleri arasında bağımsız bir şekilde ağ oluşturmuş olur. Hem E R C yirmi tabanlı hem de Uniswap tabanlı çalışan bir projedir. Ayrıyetten Balancer tarafından desteklenmektedir. Merkeziyetsiz bir yapıya sahip olmuş bir proje ve DeFi kullanıcılarını akıllı sözleşmeler riskine karşı koruması sağlanmaktadır. Sitesine baktığımızda basit bir sitesi var. Burada hemen kendilerini anlatmışlar. Uygulamaya giderek MetaMask veya Binance Smart Chain cüzdanınızı bağlayarak uygulamada projelerin yönetiminde söz sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Yine ekibi ve kapak protokolü, dokümanlarını ve formlarına buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kapak protokolü ve benzersizliğinizi kılın tekniği bir reklam sunulmuş. Bu şekilde kendilerini reklamlarını yapmışlar. Takım buradan takımlarını Üyeliğine girerek referanslarına bakabilirsiniz. Özgeçmişlerini inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve talep geçerliliği komitesi de bu şekilde arkadaşlar. CoinGecko'dan incelemekteyiz arkadaşlar. Şu an yüz seksen üç dolar civarında seyretmekte. Piyasa değeri, dört saatlik hacmi ve benzeri veriler burada bulunmakta. Total olarak seksen iki bin adet, maksimum olarak da yetmiş bin adet şu an piyasada bulunmakta arkadaşlar. Temin edebileceğiniz yerler Binance, gateio, O K X, Sushi ve CoinEx gibi birçok firmada bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir grafiği mevcut. Çıkışı yaklaşık çıktığında altı yüz on dört dolardan çıkmış. Şu anki değeri yüz seksen iki dolar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Cover de bu şekilde arkadaşlar. Kısa, öz ve basit bir şekilde anlatmaya çalıştık. Burada amaç kullanıcıların oluşturulan tokenlerde söz hakkı sağlamasını amaçlayan yönetim projesidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlar, sağlıklı günlerde kalın. Hiçbir yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır bu videoda arkadaşlar.